Şimdi gazı almak tamam. Bak aldık anlatıyoruz. Bir de gaz verme hadisesi var. Onun rahatlığını anlatmaya gerek var mı? Gaz. Hani ilk perde değil mi? Osurdu diye. Gaz. Fakat bu gaz alıyorsun ama bu verme hadisesi herkese yakıştıramayız. Öyle değil mi? İşte kılık kıyafet, kıyafet düzgün. Müdür falan. Adam yönetici şimdi. Düşünsene, iki iş arkadaşı sohbet ediyoruz. Kim? Gürkan Bey mi? Olur mu lan? Adam koskoca müdür ya, nasıl böyle? Yakıştıramayız. Bu gaz hadisesi bizim memlekette enteresan. Türkçesi bu. Osurağa biz çok duyarlı bir memleketiz. Vallahi billahi. Yani sanki ilk defa duymuş gibi birisi gaz çıkartsa, çıkartsa hemen deriz ki kim yaptı? Kim yaptı? Sana ne lan? Sana ne oğlum? Sanki ilk defa duyuyor. Yok ya onda. İlk defa duyuyor. Sana ne? Ama böyle duyarlıyız. Merak da ederiz biz. Gaz çıkartma olayını. Bir de kendi aramızda kokuyu aldık mı? Sen yaptın değil mi? Hayır, ben yapmadım. Ayrıca benimki kokmaz. Sanki gül suyu içti mübarek.